Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok mutlu bir haberim var benim için. Bugün 200. 205. videomuzu çekiyoruz. 205. videomuz. Ona özel tüm oyunlara gireceğiz, bakacağız artık. Evet. Şimdi oyunlarım burada. Bayağı oyunu test edeceğiz. İlk olarak Snake IO'dan başlayalım arkadaşlar. Evet, başladım. O ne? Aa. Oyunda ilk defa böyle bir yılan gördüm. Ya neden? Dur dur, o odaya tekrar girmem lazım. Ha, bu ne? Bu ne lan şimdi? Bu ne? La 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 la. Reklam geldi. Bla bla oldu. Bir şey olmadı. Bilmem. Bilmem. Yani ben bilmem. Şimdi şuraya basalım. Oğlum, oyundaki gördüğüm en büyük yılan. Ne? Dur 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 dur. Hayır, ben oyuna gireceğim. Oyundaki gördüğüm en büyük yılanı gördüm şu anda. Biri sarmış, harika. Bizi niye sarıyorsun? Büyük yılan. Oyunda gördüğüm 45 şey yapan yılan. Ben burada sonsuza kadar bekleyeceğim şimdi. Bu yılanı kimse öldürmezse ne olacak? Yandık. Tüm oyunu kaplıyor. Şuralar açılmış mıdır? Ya herkes burada doğduğu için, herkes orada doğduğu için yılan yani herkesi içeriye alıyor. Doğma noktasını almış zaten o. Doğma noktasını alınca da ne olmuş? Hiçbir şey kalmıyor. Yani acaba YouTuber mı arkadaşlar? Ne bileyim yani.
Hemen şu reklamı da sizi rahatlatıp yapalım. Bazı adamlar bunu saf trikot gibi oynuyor. Ya bu ne, bu ne abicim, bu ne? O yılan ne? Bu ne, bak bak. Bu ne yani? Baksana burada iki kişi var. Ya. Tamam, oyunu geçtik. Sevmedim. <laughs> Abi oyun o ne yapmış ya? Kaç saattir beri oynuyor acaba? Kaç saattir oynuyor acaba? Onu şimdilik içeriye alamam yani. Aha. Aa arkadaşlar, bayağıdır oynamadığımız maymun oyununu oynayalım bari. Bu maymun oyununu severim ben. Ben bunu severim. Belki videolar da gelir artık. Bayağıdır çekmiyorum. Evet. Balloons 6 Dodu Bilmem Nigu Şigu Bugu Ugu Bugu Uga Ugu Gaga Aka Hediyesi. Tamam. Direkt maymun özgürlüğünü alabilirim. Özgür olsun ya. Arkadaşlar Özgür'de ne yapabildiğimizi biliyorsunuz. Allah, bunları sil. Sil dur, bunları sil, bunları sil. Hayır bak. Şu ağaçları alacağım, onlar bize para kazandırsın diye. Ya da fazla para kazandırmaya mı gerek yok? Hatta bak şunları etrafa koyuyorum. Ne varsa yok edecekler bence. Süpermenler sonuçta. Birine lazerli yapıyorum. Birini atıcı yapıyorum. Birini şey yapıyorum. Sırayla devam ediyorum. Bu mu kaldı? Evet.
Şunu bir yollayalım. Bu ne işe yarıyor? Bu. Bu. Bunları şu anda sınırsız basıyorum. Bunlar ne? Evet, bak bunlar orada ölecek. Aa, hala geliyorlar. Kaç tane basmışım? Of, ne oluyor? Tamam, gel. Dur lan. Gel koy. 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 Ne oldu acaba? Oh no. Bunu şöyle yapsam. Aa, lazerli oldu. Bunu şöyle yapsam. Bunu şöyle yapsam. Bunu şöyle yapsam. Bunu şöyle yapayım. Bunu da şöyle yapayım. Bunu şöyle yapayım. Bunu şöyle yapayım. Bunu şöyle yapayım. Sadece lazerli olabiliyor zaten. Tamam. Ha, doğru. Dur bir değil. 190. Meymuna bak.
Buna bak. En fazla bu dönüşüyor bu. Neyse hadi azıcık normal oynayalım. Hayır, normal oynayalım. Normal oynayalım. Hadi bakayım. Şunu orta ters mi oldu? Neyse ben ilk önce bir ters boş ver. Hadi bakayım. Bang, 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 bang. Azıcık hızlanır mısınız? Evet. Evet. Hadi, hadi azıcık pratik. Hadi biraz hareket. Evet. Dın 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 dın. Patlat onları. Evet, harikasın. Harikasın. Patlat onları, patlat onları, patlat. Bang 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 bang. Çok doğru ilerliyorsun. Evet. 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 Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Lan balonlar azıcık buraya gelin, onu bile geçemiyorsunuz daha ya. Onu bile geçemiyorsunuz ya. Onu bile geçemiyorsunuz daha, buraya gelin. Hadi, hadi tempo balon. Evet, sonunda vuruyorlar. Sonunda.
Vuruyor. Uzun menzil olduğu için. Tamam. Bir de belki sağ bir tane bomba var. Ay, balon var. O sadece patlama şeyiyle gidiyor, geliyor gücüyle. Tamam. Oo. Tamam. Evet. Paralar geliyor, paralar, paralar. Oo, kendi içinde var. Tamam, var o zaman. Şunu yükselt. Şunu yükselt. Şunu devam. Önce şu keskin nişancıyı, sonra tekrar yığın, sonra da Süper Maymun Hayran Kulübü. O ne demek oluyor lan? Zaten. Kalpli balonlar. Alın bakayım. Gel babana. Alalım. 21.000 istiyor. Aha, bunları diyorum, patlama. Anca patlama şeyini olan şeyler bunlar. Ama bazıları geçiyor, o yüzden şöyle bir şey yapmam lazım. Evet. Evet. Şimdi oldu. Evet. Bayağı iyi oldu. Tamam, bakayım şimdi geçebilecek. Bum. Evet. Bum. Bum. Evet. İşte bu. Geçiyorlar. Tamam.
Artık böyle şeyler çok gelmeye başladı galiba. Ama en başta da gelişti. Devam. Lan bombacı. Arkadaşlar hatta bugünkü videomuz bu oldu ya. Aa, bunlardan da gelmeye başladı şimdi. Tarıyorlar, tarıyorlar. Aa, şu şey güzel. Oh my god. Oh, 31 seviye. Oha. Tamam ya, devam. Bir anda bittiğini sanıyorum oyun. Ha, bitti. Zaten ihtiyacımız yok. Ha, bu değil, bu değil. Şimdi yapalım. Tarıyor bu, tarıyor, herkes tarıyor. Satıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Evet. Daha iyi. Tamam, artık patlama şeyi var. Bir sürü balon geliyor. O yüzden bunu da hızlı yapalım. Aa, bu da. Aha. Şunun mezarını güçlendirelim. Yapalım. Bayağı güçlü zaten. 20 bin istiyor. 21.000 istiyor. 32.
Sonrasında da şunu daha uzun menzilli. Evet. Şöyle bir şey yapmamız lazım. Şöyle. Abi bu ne? Hepsini patlatıyor bu zaten. What? Ne oğlum? Artık onlara balon kalmayacak. Yavaş dur. Tarıyor. Oha. Tamam. Bunda sıra. Hayır, çok az kaldı. Evet. İşte oldu. Ne işe yarıyor? Abi ben nükleer bomba mı gönderdim? Nükleer bomba gönderiyor galiba. Hiç anlamadım. Ama 53 hadi. Bir koyalım ki. Evet. Bunları oraya koysun. Daha iyi olur. Abi ya. Abi nükleer göre çok fazla. Çok kolay oldu ya. Arkadaşlar video da bayağı uzun işte ya. Yani.
Ne? 32 level oldum. Girmiş miyim burada ya? Kalmış. Evet, işte bu. Aha, bu geliyor bu. Geber, yendik. İşte bu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Sizleri seviyoruz. Bay bay.